Son dönemde birçok çalışanın aklında aynı soru var. Maaşlı bir işe devam ederken kendi şirketimi de kurabilir miyim? S G K'lı çalışanların şahıs şirketi açması mümkün mü? Yasalar buna ne diyor? Vergi, Bağkur, iş sözleşmesi. Hazırsanız detaylara geçiyoruz. İş Kanunu bir işçinin aynı anda şirket kurmasını yasaklamaz. İşçinin sözleşmesinde başka bir iş yapması yasaklanmadığı sürece şahıs şirketi kurmasında hiçbir engel bulunmamaktadır. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: çalışanlar mevcut işini aksatmamalıdır. Yani işin verimliliği, performansı ve sorumlulukları olumsuz etkilenmemelidir. Şahıs şirketi kurulması en kolay ve en hızlı şirket türüdür. Ancak sorumluluk tamamen kişiye aittir. Şirketin borçlarından kişi kişisel olarak sorumludur. Şahıs şirketlerinde gelir vergisi ödenir ve bu vergi oranları kazanca göre değişiklik gösterir. Şahıs şirketi kurulumu başlangıçta bazı masraflar gerektirebilir. Şirketin kuruluşu ve vergi işlemleri için bir muhasebeci ile çalışmak gerekir. Ancak süreç oldukça kolaydır. E-Devlet üzerinden başvuru yapılarak şirket kaydı hızlı bir şekilde tamamlanabilir. S G K'lı bir çalışan şahıs şirketi kurarsa Bağkur primi ödemez. Çünkü dört A sigortalı olarak çalışırken Bağkur kaydı otomatik olarak durdurulur ve prim ödemesi yapılmaz. Ancak işten ayrıldığında durum değişir. Bu kez Bağkur devreye girer ve prim ödemesi zorunlu hale gelir. Yani kişi işten ayrıldığında Bağkur primi ödemek zorunda kalabilir. Sonuç olarak İş Kanunu açısından sözleşmede açık bir yasaklama yoksa ve mevcut iş aksatılmadan yürütülüyorsa S G K'lı çalışan şahıs şirketi kurabilir. S G K mevzuatına göre çalışan olduğu sürece Bağkur priminden muaf olur. Ancak işten ayrıldığında Bağkur borcu doğabileceği için dikkatli olunmalıdır. Eğer işçinin sözleşmesinde başka bir iş yapamaz şeklinde bir hüküm yoksa kendi şirketini kurma hakkı vardır. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza katıl butonu ile katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.